Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli Müslümanlar, şu anda Kuzey Kutbu'yla Kuzey Yarımküre ile Güney Yarımküre'nin birleştiği EKVATOR çizgisi üzerinde bulunuyoruz. Ve burada İDDEF adına proje geliştirme safhasında gözlemlerimizi size aktarıyoruz. Şu gördüğünüz bölge tamamıyla turizme açık. Siyah, beyaz, yerli, yabancı her türlü insanın buluştuğu bir nokta. Fakat ne yazık ki burada bir mescidimiz yok. Bizim olmadığı gibi hiçbir e, Müslüman ülkenin bir mescidi yok. Ve burada elzem bir mescit lazım. Bu mescidin yanına bir su kuyusu lazım. Üstadımızla yapmış olduğumuz araştırmalarda, görüşmelerde buraya bir mescit yapılabileceğini, bunun için gerekli girişimlere başlayabileceğini söylüyor. Biz de siz sevgili yardımsever halkımıza bunu iletiyoruz. Ve gördüğünüz gibi dünyanın ortasında ekvatordayız. EKVATOR çizgisi Uganda'dan geçiyor biliyorsunuz. Burası Uganda'nın başkenti Kampala'ya doksan kilometre mesafede, çok uzak sayılmaz. Yolu da çok düzgün Afrika şartlarında ve maalesef mescidimiz yok. İnşallah buraya bir mescit imar ederiz diyoruz. E, hayırsever e, Müslüman kardeşlerimize bunu buradan ilan ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hello, how are you? Where are you from?
Halas? Mongolia.
Mongolia. Hmm.
Halas?
Halas.